Zeki ismini sevmiyorum arkadaş. Yıldızımdan barışmıyor ya. Hep uğursuzluk verdi bu yaşa kadar.
Yazım ve imla hatası veya düzeltme işareti kullanılmasından kaynaklanan anlam değişiklikleri bulunan, genel ahlaka uygun olmayan, toplum tarafından gülünç karşılandığı değerlendirilen ad ve soyadların il ve ilçe idare kurulunun vereceği kararla bir kereye mahsus mahkeme kararı aranmaksızın değiştirilebilmesine olanak sağlayan uygulama yürürlüğe girdi. İsim ve soy isminden memnun olmayan vatandaşlar, bu haber sizi ilgilendiriyor. Artık isim ve soy isimlerini değiştirmek isteyen vatandaşlar mahkeme kararı olmaksızın E-Devlet üzerinden bu isteklerini yerine getirebilecekler. İsminizi soy isminizi alabilir miyim?
Halaf Karademir.
Pardon?
Halaf Karademir. İsmim nadir kullanılan bir isim. Urfalıyım ben. Urfa geneli kullanıyor bu isim. Ben mobil imzadan başvuru yaptım.
E-Devlet üzerinden tek bir tık ile yapacakları başvuru sayesinde isim değiştirmek isteyenler bu işlemlerini kolaylıkla yapabilecekler.
E-Devlet'ten nüfus müdürlüğünden ha. Vay be, teknolojiye bak.
İsimleri değişik olan insanlar dalga geçilebiliyor. Öyle insanlar için iyi olduğunu düşünüyorum yani.
Dedem şehit olmuş, onun ismini koymuşlar. Dedemin şanlı ismini taşıdığım için hiç aklıma gelmedi.
Önceden neydi ya? Adam ismini değiştirecek 5 sene uğraş.
Göbek adım normalde Yunus da bu kimlikte Halaf olduğu için birçok yerde de engel oluyor önüme. O yüzden Yunus olarak değiştireceğim.
Yapılan bu düzenlemelerle ad ve soyadların düzeltilmelerine yönelik mahkemelerin iş yükünü azaltıldığı gibi bürokratik süreçlerde kısaltıldı. Bu sayede 2017 yılından bugüne kadar 275.808 kişi soyadını, 121.065 kişi ise ismini düzeltti.
Sinan Uçar. Dalga geçen oldu, olmadı değil, lisede oldu, ilkokulda da oluyordu. Bana sinek lakabı takıyorlardı soy ismim Uçar olduğu için vız falan diyorlardı. Oldu ya, olmadı değil yani ama ben ona istinaden yine de bir şey demiyordum ya. Bir de soy ismim de şöyle bir şey, Uçar olduğu için gerçekten iş konusunda her konuda aktif olduğum için ya tamamıyla soy isimle bağdaşmış durumdayım o konuda.
Değiştirmeyi düşündüm mü derseniz zamanında düşündüm ama gerek yok yani isimden soy isimden memnunum.